Ebrar işte o iyiler. Seyyiat günah, hasenat, sevap, avam biz. <laughs> Yani böyle. Gelirdi, o koltukta oturdu. Hep orada oturdu. Hiç başka bir yere gitmedi. Yani 300 yıl evvelde bu topraklarda devlet vardı. Parti yokken devlet vardı. İnşallah niyazımız kıyamete kadar da bu topraklarda devlet var olmaya devam edecek. Devlet azizdir. Gidip orayı yerle bir edecek uçaklar buradan kalksın. Mevcut iktidar milletvekilleri CHP Genel Başkanı gelirken hemen ulan namazı da geciktirdik şimdi başkan bize fırça atacak falan diye tedirgin oluyorlar. Sen Müslümansın, ben Müslümanım. Öbürü de la ben bunu yapabiliyorum abi. Sen de git öl la Gazze'de. Sen de git öl. Öbürü de para göndersin. Ama dönüp de birbirimize tükaka demeyelim. Olmuyor. Niye olmuyor? Olmuyor. Sizin gibiler yüzünden olmuyor. Mesela bir sebep sizsiniz. Ya ne demek abi, benim okumalarım içerisinde böyle bir hadise rast gelmedim. Ama ne demek yani? Sadece senin rast geldiklerini mi hadis kabul edeceğiz biz? Ben bırak Gazze için tweet atmayı, matah bir şey zannetmeyi. Gazze için tweet atarken utanan bir adam. Gazze için konuşulmaz. O gün geçti. Gazze için ölünür. Öbür tarafta Saraçhane'nin finoları. Onlar da doluşuyor. Burada bir şey varmış diyor. Hemen doluşuyorlar. Finocuklar. Sayıları azalmış. Arpa kesildi herhalde ama hala varlar. Karısıyla röportaj yapsam bizim adama güvenilmez diyecek. Ya oğlum sen eve bir tane güvenilir adam koyamıyorsun. Diyorsun ki o 150 bin tane güvenilir adam bulsun. Mesela ben Hakan Fidan olsam öyle yaparım. Twitter'da başlık açarım. Sen Dışişleri Bakanı olsan Gazze meselesi nasıl çözerdin? Fakat yazıp sildiklerimin yanında, yutkunduklarımın yanında yazdıklarım çok Müslümanca, çok insaflı, çok muhabbetli. Fakat ben Saadettin'in bir kişiye şu şekilde çemkirdiğini görmedim daha. Sen niye hiç Gazze'den bahsetmiyorsun? Adam demiyor abi. Adamın gündemi Gazze çünkü. Onlar kendilerini biliyorlar. Onlar biliyor kendilerini. Hepsini tek tek. Onlar <laughs> öyle canım da durur yanımda.